Herkese merhaba. Record on dokuz programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, çok sevgili Mustafa Gezer konuğum. E, hoş geldin Mustafa'cığım tekrardan. Teşekkür ederim kabul ettiğin için.
Hoş. Ne demek, ne demek. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Şimdi ben e, bu işe başladığım zaman asıl amacım e, öncelikle genç müzisyen arkadaşlarıma benim gibi. Çünkü biz bu ihtiyacı çok e, uzun zamandır yaşıyoruz. Sen de eminim. E, bizden çok daha ileri seviyede olan insanların fikirlerini, düşüncelerini e, öğrenmek çok faydalı oluyordu bildiğiniz üzere. E, bunu eksikliğini çok yaşadık. Özellikle e, bu yakın dönemde son zamanında yaşadığımız zor durumlardan dolayı da e, sıkkınlık, bıkkınlık üst seviyedeydi. Böyle bir işe giriştim ve e, bu zamana kadar şu an bu beşinci bölümü çekiyorum. E, çok güzel insanlarla yaptım ve benim uzun zamandır takip ettiğim biriydin. E, çok farklı bir stilin olduğunu düşünüyorum şahsım adına. Ve e, genç yetenekle de e, konuşmak, sohbet etmek istedim.
Teşekkür ederim.
Senin fikirlerini de e, yine arkadaşlarla paylaşmak istedim. Öncelikle şöyle başlayacağım. Şimdi bildiğin üzere e, müzisyenlik boyutunda bunu meslek olarak yapan e, özellikle yeni başlayan genç arkadaşlar da aileler tarafından bazen belli başlı sorunlarla karşı karşıya gelinebiliyor. E, ben senin bu konudaki tecrübelerini çok merak ediyorum.
Evet.
Ee, öncelikle böyle bir sorunla karşı karşıya geldin mi?
Ee,
Ya da karşılaştıysan da bunu nasıl aştın? Ee, ya da genç arkadaşlara da bu konuda tavsiye vereceğin konular nelerdir?
yani ben açıkçası aile olarak öyle çok bir sıkıntı yaşamadım. Sadece hep bana denilen şu oldu. Hani müziği yap ama okulunu da oku. Hani müziği iş olarak yapabilirsin, yapma demeyiz ama hani okuyor, yani okulu oku, diplomanı al. Sonra hani ne yapıyorsan yap mantığında ilerledi bizim aile. Hani öyle hani müziği yapma, müzikten aç kalırsın, okulunu oku, bu okul okunacak falan gibi bir disiplinde ilerlemedi. Yani benim o şekilde oldu. Hani böyle çok sıkıntılı bir şey olmadı. Sonra işte ilerleyen şeylerde takip ettiysen ben önceki yıllardan da işte birkaç işte Roland falan yarışmasını kazandım ben.
Evet.
Onlar da olunca aile biraz daha beni saldı. Hani okulu hani oku ama hani sen bu yolda yürüyeceğim belli hani.
Evet.
Hani istiyorsan hani biraz daha biraz açtılar yani, yani şey biraz daha saldılar beni müzik alanında.
Biraz daha se- serbestledin.
Hı hı. Evet hani yine serbestim ama o olaylar oldukça hani onlar biraz daha saldılar.
Evet, o konulara da geleceğim birazdan çünkü çok değerli başarılarım var. Onlarla ilgili deneyimlerini de bizimle paylaşmanı isteyeceğim. Şimdi öncesinde şuraya geleyim. Ee, bizi izleyen arkadaşlarla paylaşalım. Ee, sevgili Mustafa çok değerli, çok yetenekli, çok önemli bir davulcu ve ileride de çok büyük işler yapacağına e, önce ben olmak üzere hepimiz eminiz.
Hı.
Ee, bize bu işe nasıl başladığından bahseder misin? Seni tetikleyen şey ne oldu? Ee, bir ders sürecin olmuştur illaki.
Ya beni
Bir ders sürecin olmuştur illaki.
nasıl duymadım?
Duymadım.
E, bu işe başlama sürecini merak ettim açıkçası ben. Seni tetikleyen şeyin ne olduğunu.
Anladım.
Kısaca bize bir serüvenden de bugüne kadar bahseder misin?
Benim nasıl oldu? Abim üniversiteye gittiğinde Onur diye arkadaşı vardı. Ee, Onur abi sayesinde ben biraz rock metal müziğe sardım ilk başlarda. Rock metale sarınca işte Onur denilen arkadaş abimin elektro gitar çalıyordu. Elektro gitara sardım işte. Gitar soloları, Metallicalar falan filan. Ben böyle gitar gitar diye ölüyordum. Elektro gitar bu arada. Sonra abim işte tatil oldu, geldi Söke'ye. Söke'de yaşıyorum ben bu arada.
Hı hı.
İşte dedi Onur gitarı bıraktı, bateriye başladı. İşte ben de orada bir kıvılcım oldu herhalde ufaktan. İşte ben hatta dedim yani ben elektro gitar çalmak isterken Onur elektro gitarı bırakıp davula geçiyor falan. İlk başta saçma gelmişti. İşte sonra merak ettim bu yoğurt kovaları, klasik yoğurt kovası, tencere, bunları bir dizdim ben. Ee, Kral Pop'u mu? Öyle bir müzik kanalı işte, ad vermeyelim neyse. Açtım oradan işte böyle dandun ças çus vura vura öyle de rastgele vuruyordum işte falan filan. Bayağı bir vurdum o gün. Bir yarım saat, bir saat filan vurdum. Sonra o vurma işi bittikten sonra bana bir rahatlama geldi. Böyle bir huzur geldi. Böyle bir
Bir stres atma geldi. <laughs>
aynen öyle. Çok hoşuma gitti. Bunu her gün yapmaya başladım ben. Her gün, her gün, her gün, her gün. İşte o zamanlar bizim internet yoktu. İnternet kotalıydı. Video izleyemiyordum. İşte mümkün olduğunca video kliplerdir işte. Örnek veriyorum Esra Erol'un giriş zamanda o zamanlar şey orkestra çalardı.
Evet.
Onları filan izlerdim. Ben ne çalıyorlar, nasıl çalıyorlar filan. Okuldan çıkıp koşa koşa gider Esra Erol'u açardım. O ilk beş dakika, on dakika. Onları izlerdim. İşte oradan gördüğüm kadarıyla işte Hayit filan keşfettim. Tencere kapaklarıyla Hayit filan yaptım. Ivır zıvır işte onları kurcalaya kurcalaya bazı şeyleri otomatik olarak ben de hani rastgele dediğim yani bayağı çözmüşüm yani olayı. Sonra ilerleyen zamanlarda işte abimin yapamadığı ya da internetten virtual, virtual drumming o sitede işte yaptığım şeyleri okulda arkadaşlar olsun yapamıyordu, ben yapıyordum.
Evet.
Oradan oradan kendimi geliştirdim işte dıpçıs dıpçıs da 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 falan filan. Bir altı ay filan böyle sürdü. E, bu şeyi de aile gördükçe hani her gün çalıyor. İşte yoğurt kovaları devamlı kırılıyor, tencereler yamuluyor. İşte onların yapamadığı şeyleri falan ben yapıyorum. Dediler alalım hani bir şey. En kötü hani yapamazsa satarız mantığında aldılar. Ee, o davul işte seti alınınca ben daha çok üstüne gittim. Tabii davul seti alınınca ilgi daha çok arttı.
Daha bir ilgi, ilgi daha da arttı.
İşte internet kotalıydı dediğim gibi. İnternet sınırsız oldu. Sınırsız olunca işte davulcu videolarına sardım. Konser videolarına sardım. İdolüm olan mesela Doğaç Titiz'i orada keşfettim. Murat Boz videosunu filan.
İşte oradan sonra onu izle, bunu çal, onu izle, bunu çal. Ama tabii ben çok on iki yaşında falan başladığım için hani sadece şey kafasına hani stick kontrol işte ne çalışacağım hani bu taka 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 benim ne işime yarayacak mantığındaydım. Hep müzik çalayım, işte Metallica Sad But True videosuna bakayım, onu çalmaya çalışayım. Hiç davul çalışma falan yoktu o zamanlar. Tabii ben eğitim de almadım. Aydın Söke ilçesinde yaşıyorum dediğim gibi. Burası köy gibi bir yer olduğu için imkan da yoktu. Ben hep böyle kendi gördüğüm ve kendi kafama göre gidiyordum bodozlama. İşte sonra yavaş yavaş işte öyle yap, böyle yap. Facebook'tan bir sürü davulcu ekledim. Onları sor, bunları sor. Onların tavsiyesi üzerine işte ped çalışmaya başladım. on üç on dört yaşında. Belki on beş bile olabilir. Yani pedim yoktu. Burada ped satılmıyordu. İnternette o zamanlar alışveriş çok yaygın değildi.
Evet.
Tahtanın üstüne halı flex yapıştırıp paradiddle falan çalışıyordum. Öyle öyle işte biraz çalışma düzenine girdim artık, o böyle çal böyle bodozlama girmek yerine biraz daha mantıklı düşünmeye başladım. Öyle öyle işte dediğim gibi asıl önemli olan benim için internet oldu burada ve davul seti olmak. Soruyordum, tavsiye alıyordum. O tavsiyeleri internette araştırıp davula döküyordum, pede döküyordum. Öyle bir ilerleme oldu. Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalıştım.
Hani evet. Şimdi şöyle bir durum da var. Hani bu konuda biraz benzeriz. Ee, ben de e, Van'da yaşıyorum bu arada.
Hı hı.
Ee, iki bin on bir yılında ben de davula başladım.
Hı.
Ee, yani o dediğin şey çok önemli bir noktaya değindin aslında. Ee, imkan e, çok da e, şey bir durum değil. Hani imkanım yoktu yapamadım demek biraz kaçmış.
Yok.
E, o.
Yok yok aynen.
Yani bunu özellikle bize izleyen genç arkadaşlar varsa da e, bir şekilde isteyen insan imkanını yaratabiliyor.
Aynen öyle. Ha. Aynen öyle. Yani genelde diyorlar abi davulum yok, davul çalmak istiyorum. Yani davul benim de yoktu. Ama benim davulum yokken çalışma pedim de yoktu. Şu an gir internete, istediğin çalışma pedini al.
Kesinlikle.
O zaman yaklaşık işte yedi sekiz yıl önce internet çok yaygın değildi.
Şu an skala çok geniş mesela.
Yaygınsa da ha, evet.
Erişim çok geniş.
Evet, mesela eskiden yaygın olsa bile bizim aile pek internetten alışveriş yapmayı bilmiyordu, güvenmiyorlardı. O yüzden hani internetten alalım mantığı yoktu bende. Ben kendim bir şeyler ürettim. Onu da yaptım, bunu da yaptım. Sonra işte sağ olsun Uğur Mutku vardı Facebook'ta. O bana dedi Mustafa ben sana çalışma pedi yollayayım senin yoksa ne olacak filan dedi. O mesela bana gönderdi çalışma pedi. Öyle gerçek bir çalışma pedim oldu.
Ya e, bu yani peşinden koşturmak hakikaten e, bir yerden sonra çok büyük geri dönüşler sağlıyor sana.
Yani
O verdiğin emeğin karşılığını çok iyi alabiliyorsun.
aa, aynen.
Benim de
Aynen. Ve, hı hı.
lütfen buyur.
Ha işte mesela şu an bir de Türkçe dersler de eklendi YouTube'a fazlasıyla.
Evet.
O zaman Türkçe ders de yoktu. Ha yine benim şey zamanında, davula başladığım zamanım çok çok iyi eskilere göre. Çünkü internet vardı. Ama şu an çok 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 daha iyi.
Bayağı üst seviyede bütün imkanlar.
Doğru. Evet.
Yani mesela şu anda evet en basitinden Onur abi bile mesela şu anda YouTube'da var dersleri.
Çünkü mesela ben başladığımda evet doğru yol yoktu yani. Evet. Olarak aynen öyle yani. Oradan birinci videodan başla bitene kadar sırayla izle. Ama eskiden single çalışıyorsun. Oradan paradiddle atlıyorsun. Paradiddle'dan double'ı söküyorsun. Double'dan başka şeylere gidiyorsun. Hani atlaya atlaya karman çorman bir öğrenme biçimi. Ama şimdi düzenli düzenli single, double, paradiddle. İşte el ayak koordinasyonları falan falan hepsi gidiyor. Gayet temiz. İsteyene yani, öğrenmek isteyene tabii.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Yani benim de mesela bildiğin minder üzerinde çalışıyordum ben bu zamana kadar.
Heh.
Yani halen bile mesela da- bir ses, davul setim yok. E, Bizim bir stüdyo vardı mesela, e, dayılarım müzisyen. Oraya gidip bir şeyler kapma, bir çalıştığım bir sanat okulu vardı.
Aynen.
Yani ben sanat okulunda da davulu var diye işe girdim. En azından boş zamanda çalışabileyim diye. İşte oradan bir şeyler kap.
Aynen öyle.
E şimdi sağ olsun e, sevgili Gencovar'ı çok güzel bir şey, ped bana hediye etti. O da yakında gelecek.
Heh.
İlk pedim mesela öyle olacak.
Aynı benimki gibi.
O yüzden benzemedim bazı şeyler.
Aynen öyle.
Şimdi şeye geleceğim. Az önce yarışmalardan bahsettin.
Evet.
Yani var böyle birkaç tane çok güzel başarılar elde ettiğin. Bize o deneyimlerinden biraz bahseder misin?
Teşekkür ederim.
Mesela o yarışmanın sisteminden e, nasıl bir e, şeye tabi tutuluyor oradaki yarışmacılar? E, genel bir düzen.
Roland yarışması değil mi?
Evet ve e, senin de hislerini de çok merak ediyorum.
Yani o yarışma işte hmm, Zuhal Müzik tarafından düzenlenmişti. Ben ilk gördüğümde hani hemen zaten başvurmalıyım demiştim ama hani benim çok iyi bir kayıt ekipmanım yoktu vesaire vesaire. Bir video çektim açıkçası, ben hani deneyim şansımı mantığında gittim oraya. Yani kazanacağımı hiç düşünmüyordum. Videomu çektim, attım. Sonra işte birkaç gün sonra, belki bir hafta iki hafta sonra davul çalıyordum yine ben. Arkadaşım aradı, Orbay. Kanka dedi hayırlı olsun. Dedim ne oldu Orbay? Hani neye hayırlı olsun? E, Roland'ı kazanmış. Roland'ı kazanmış. Ben zaten bir şok oldum. Hani baktım telefonu aldım elime. Roland Türkiye beni etiketlemiş falan. İlk ona girmişim. Şaşırdım zaten bir anda olunca yarışma. Bir de hani ben hiç hani finale kalırsam ne yapabilirim diye de düşünmedim. Çünkü kalacağımı düşünmüyordum. İşte bir anda işte yarışmada finale kaldım. Aileme bahsettim. İşte o zaman da lisedeydim. Okuldan izin aldım. Bir anda şeye gittim. İz, şey İstanbul'a gittim. İşte prova şeyimiz vardı dört saat herkesin.
Orada işte prova yaptım ama hani bir şey üretemedim. Çünkü çok ani gelişti ve burada hani üretecek bir şey de yoktu yani. Hani orada şey yapılabilirdi mesela, mesela işte oktopetleri, S P D'leri kullanarak güzel altyapı üstüne üretilmiş, hani yapılmamış bir şey yapılabilirdi ama ben İstanbul'a gittiğimde ilk defa mesela S P D gördüm orada.
Evet.
Baktım hani S P D, öbür tarafta oktopet. İşte Tolga abi vardı. Tolga abi dedim hani bunlar nasıl kullanılıyor? Ben bilmiyorum yani nasıl kullanılıyor. İşte dedi buraya flaşını tak dedi. Parçanın içinde mi dedi? İçinde abi dedim. İşte şuna bas dedi. Şuna vurunca dedi parçam başlayacak dedi filan. Vurdum baktım parça filan başladı. Çok ilginçti yani. E bir de Roland'ın en üst modeli vardı orada, T D elli sanırsam. İşte onu çaldım filan. Bayağı hani sıfır bilgiyle gittim oraya. İlk defa görmediğim şeyler üstünde çaldım. E güzel bir deneyim yani o davulları çalmak filan. Kurcalama şansımız da oldu işte biraz. Yani öyleydi yani.
Biraz sistem nasıl ilerliyor falan.
Çok ani oldu benim. Ama güzeldi yani.
Anladım. Umarım daha nice başarılara, e, nice güzel e, mevzulara.
İnşallah.
Şimdi bir de e, şuraya da geleceğim. E, şimdi var arkadaşlar böyle hani davul üzerinden de konuşmamıza aslında gerek yok. Genel enstrüman üzerinden de. E, hani bir şeye başlayalım.
Oldu aynen.
Gitar, davul ya da bas hiç fark etmez. Hemen bir şey isteği oluşuyor. Hani ne zaman sahneye çıkacağım? E, ne zaman e, insanların önünde çalacağım?
Evet.
Bunun e, sence insanların e, enstrümanında onu geriye götürmesine sebep olduğunu düşünüyor musun? Hani hemen bir şeyler yapma isteği, bir sahneye çıkayım isteği, insanlar görsün isteği geriye götürüyor mu sence?
Yani geri götürmez ama ileriki sürelerde enstrümanda patlama durumu yaratabilir. Çünkü hani mesela bir hedef koydun, davulda hız mesela. Hemen hızlanayım, hemen böyle onu bunu çalayım, şunları atakları yapayım, şunları yapayım, bunları yapayım, işte konserde oraya bu atak, buraya bu atak derken onu çalış, bunu çalış. İlerleyen yıllarda bir bakmışsın her şey karman çorman olmuş. Niye? Çünkü kafa hızlı olduğu için altmış B P M çalışacağına izliyorsun X bir davulcuyu, adam yüz B P M, iki yüz B P M yapmış. Sen hemen altmışta mı çalışacağım deyip hemen seksenden doksandan başlıyor. İlerleyen zamanlarda, bu bende de oldu ondan diyorum, zangırdamalar başlıyor. X bir basit bir şeyi çalarken. Niye? Çünkü temelde basit şeyleri çalışmak yerine zor şeyleri çalışmaya çabaladığın için zaman geçtikçe aa, bu olmuyor, bu olmuyor.
İleride bir tökezlemeye sebep oluyor.
Nasıl?
Tökezlemeye sebep oluyor ileriki dönemlerde.
Evet, tökezleme mesela bende oldu. Ben hız seven bir davulcuyum. Hani işte izliyorum o davulcuyu, vur vur gır gır zır zır ra ru ra rur. Hani ben de onları yapmaya çalışırken birçok aslında zamanında, önceki zamanda çalışmam gereken şeylere çalışmadığımı fark ettim. Ve bu kötü oldu tabii. Yani şimdi bakıyorum işte yavaş yavaş aşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ama şöyle belki bir ilerleme de olabilir. Hani onları çalışmak, onları yapabiliyorsa onu daha çok motive edebilir. O da ayrı bir şey ama bence Temelden başlayıp, yavaş hızlarda başlayıp, her enstrüman için gitar çalıyorsan da yani yavaştan başlayıp etütlere, sonra ilerlemek daha temiz bir ilerleme olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Peki bir de şöyle bir durum da var.
Ne demek?
Hani e, özellikle ben e, Buddy Rich'in bir geçmişte bir röportajını okumuştum.
Hı?
Hani etütün kişiyi enstrüman boyutunda bir yere kadar götüreceğini, önemli olan sahne deneyiminin, sahnede ekiple birlikte bir düzen içerisinde çalabilmenin de çok büyük katkısı olduğunu söylemişti. Şimdi ve bunu savunan birçok müzisyen var yine e, hem ülkemizde hem dünyada. Senin bu konuya bakış açın nedir? Sen de sahne alan bir insansın. Bu deneyimlerin enstrümanın gelişime tabii ki büyük katkısı vardır. Ama genel olarak da sahne deneyimlerinden de biraz bahsedersen çok sevinirim.
Yani nasıl bahsedebilirim tam anlamadım ya soruyu açıkçası.
Yani şimdi şöyle, e, sahnede bir ekiple birlikte belli bir düzende çalmak, e, enstrümanın gelişim noktasındaki e, durumunda nasıl bir etkiye sahip sahnede çalmak?
Heh. Evet. Hı hı. E tabii tecrübe, tecrübe olarak sahne tecrübesi daha farklı.
Ve, e,
Şimdi evde çalmaktansa yanında örnek veriyorum illa ekibe de gerek yok. X bir basçı birisiyle çalıp birlikte çalmak daha bir geliştirir. Çünkü ondan başka bir fikir çıkıyor, senden başka fikir çıkıyor. Orada da fikirler birleşiyor. Hem o senden faydalanıyor hem sen ondan faydalanıyorsun. Bu daha farklı bir gelişim oluyor. Yani bence daha faydalı. Yani evde dört saat çalışacağına bir şeyi yanındaki bir ekibinle bir saat çalış ya da sahnede onu çalış. Yani sahnede çalışamazsın tabii. Örneğin paradiddle'ı sahnede yaydığındaki tecrübe daha farklı, evde yaydığında daha farklı oluyor. Yani sahnede yapılan şeyler daha kalıcı olduğunu düşünüyorum.
anladım.
Tam anlatamadım ama.
Yok yok, ben çok iyi anladım. E, zaten tam da aradığım cevap da buydu. E, bir de e, şöyle bir durum var.
Anladım.
E, şunu da merak ediyorum.
Hı hı.
Şimdi genç bir e, arkadaşımız, ben de senin gibi genç bir arkadaşım. E, ileri dönük hepimizin belli istekleri, belli hedefleri var. E, senin bu yolda kendine ben şu yolu çizdim.
Hı hı.
Kademeli olarak şunu yapacağım, sonra şunu yapacağım ve ileride şöyle bir, bir hayalim de var. Dediğin e, noktalar var mı? Bunlardan biraz bize bahsedersen çok sevinirim. Ve bu noktada da bizi izleyen özellikle genç arkadaşlara ne tavsiyede bulunabilirsin?
Yani benim hayalim açıkçası çoğu kişiye söylediğimde bu çok büyük bir hayal değil diyorlar ama benim ilk hayallerimden biriydi. Ünlü bir sanatçıya çalmak açıkçası. Bunların biri de oldu aslında geçenlerde pandemiden önce Mavi Gri grubuna çalıyordum. Bunu bir tık başardım gibi. Beni motive eden nokta o yani ileride bir sanatçıya çalmak, ailemin beni televizyonda izlemesi olabilir. Bu benim için bir hayal ve motivasyon kaynağı. Yani tabii yeni başlayanlar için de bu olmayabilir ama yine kendilerine bir motivasyon kaynağı bulsunlar. Örnek veriyorum. İşte ben büyüdüğümde kendi stüdyomu açacağım olabilir. Ya da işte ne bileyim kendi albümümü, davulcu albümümü çıkaracağım olabilir.
Yani bunlar olabilir ya da hani benim söylemediğim belki aklıma gelmeyen başka bir şey olabilir. Motive edecek bir şey kendilerini bulmaları önemli olabilir. Çünkü bazı günler geliyor hani patladığın günler olabiliyor.
Evet.
O yüzden bir şey kilitlenmeli insan.
Kesinlikle. Yani motivasyon özellikle çok önemli. Doğru motivasyon çok önemli. Biz mesela Mehmet abiyle e, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz programda o çok bu konu üzerine çok durdu.
Evet.
Hani doğru motivasyon çok ileriye götürür ama yanlış motivasyon olduğun yerden çok daha geriye atar seni.
Evet. Evet, o da var yani. Doğru motivasyon şimdi bana göre belki başkasının motivasyonu doğru değildir ya da benim motivasyonum başkasına göre saçma olabilir ama beni ilerletiyorsa okey yani. Hani çok da takılmamak lazım. Herkes kendi hedefi, kendi hayali.
Aynen öyle. Ya o da aynen bundan bahsetti zaten.
Saygı duymak lazım.
Yani benim e, benim ne kadar davul çaldığımın bana bir faydası yok ya da senin ne kadar davul çaldığının bana, yani ben şunu de, dememem gerekiyor.
Aynen. Yani. Evet.
Mustafa günde altı saat çalışıyor, o zaman ben de çalışayım. E, bir yere kadar o aynı koordinasyona sahip olmadığımız zaman e, ben altı saat çalışamayacağım.
Ya yani. Evet. Hı hı.
E, sonra da bu bana demoralize olarak geri dönecek.
Ha, mesela, evet yani şimdi ben altı saat çalışıyorum ya da sen altı saat çalışıyorsun. Sen altı saat çalışıyorsun diye ben altı saat çalışıp delireceğime ya da üf işte bugün beş buçuk saat çalıştım işte olmayacak benden yapamayacağım ben davulu bırakıyorum kafasına gireceğine bir saat çalış, iki saat çalış. Hem doğru çalışırsın hem çalışman bittiğinde aşağı indiğinde yukarı çıktığında artık nerede çalışıyorsan oturduğun yere gittiğinde mutlu olursun hani. Çok hani detaylara inmeye gerek yok.
Kesinlikle.
Zaten hani bir saat iki saat çalıştıkça zamanla o aşılacak yani üç saat olur, dört saat olur. Ya da çalış başka bir şey de olabilir yani.
Aynen. Peki bize şeylerden bahseder misin Mustafa? E, bu e, hani şimdi bu işte de şey de çok önemli. Yani birilerini izlemek, bir fikir, bazı fikirleri görmek, onları uygulamak çok önemli. Bize hem dünyada hem de ülkede böyle takip ettiğin, severek takip ettiğin, ya şu davulcu var, şunu şu yaptığını çok seviyorum dediğin insanları sıralar mısın bize?
Ha, mesela ben davula başladığım zamandan beri gospel davulculuğunu çok seviyorum. Dünyada şu an güncel olarak Ronald Burner, Eric Moore, Devin Taylor, Sticks Taylor diye de geçer. Bunları çok başta izliyorum. Onun harici Chris Daddy de mesela ilginç bir davulcu.
Kesinlikle.
Evet yani Tony Royster'lar falan zaten hepimizin bildiği Tony Royster. Başka yani çok var aslında bunları şimdi istiyorsan yazayım videonun içine koy yani.
Yani hepsini sırayla sayamayız. Ben böyle senin ellerini, onların hangi fikirlerinden böyle feyz aldığını açıkçası.
Aynen öyle. Yani müzik içinde yaptıkları ataklar ve o müziğe içine uyumları müthiş. Çok hoşuma gidiyor. Özellikle Devin Taylor, Styx Taylor'ın Justin Bieber konser videolarını izliyorum. Bayılıyorum ya. Belki ileride bunları mı izliyorum salak kafam diyebilirim. Ama şu an bana çok güzel geliyor mesela. Ya da Eric Moore'un o Instagram'a attığı gönderileri.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor. Türk olarak da başta söylediğim gibi benim ilk tanıdığım Türk davulculardan biridir. Halen daha idolüm. Doğaç Titiz, Volkan Öktem, Cengiz Tural, Akın Bağcıoğlu, Erhan Seçkin ve bir sürü var. Şimdi hepsine girersem ya da unuttuklarım varsa özür diliyorum. Çünkü herkes bana bir şey kattı. Çünkü dediğim gibi ben internetten öğrendiğim için davulu herkese bir şeyler sordum. Herkes bana bir şey kattı. O yüzden herkesin dediği gibi iki üç tane saydım, geçeyim bu konuyu. Türklerin hepsi, herkes bence kendi tarzında, herkes araştırmalı.
Evet. Bir de şeyde yani bu konuda şanslı da bir ülkeyiz. Yani çok sağlam davulculara, çok ya da müzisyenlere sahibiz hakikaten.
Aynen öyle. Yani genç davulcular bence Türk diyorsak herkes araştırsın. Şimdi ben Doğaç abiyi severim. Kimi der ki abi işte Mert Işılay daha güzel çalıyor. O onun zevkidir, onu beğeniyordur. Hani çok davulcu var. Benim sevdiklerim şimdilik aklıma direkt gelenler bunlar. Ama çok var. Hani girmeyeyim, ay- ayıp olur.
Kesinlikle çok <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Bir de şeye geleceğim. Az önce bir noktaya değindin. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, hani davul üzerinden konuşuyoruz. O, o- ondan bir örnek vereyim sana. Şimdi bir Instagram davulculuğu diye bir şey var. Hani son dönemde özellikle patlayan böyle.
Evet.
Bu konudaki senin fikrini çok merak ediyorum. Şimdi belli bir fikir var. Tamam mı? O fikri üzerine bir şeyler üreten insanlar var. Bir de görsel üsluba bu işi dayandıranlar var.
Evet.
Sen ayrımı nasıl yapıyorsun ve bu konudaki hani fikrin, düşüncelerin nedir?
Evet, evet. Yani düşüncelerim dediğim gibi yani pek bir düşüncem yok bu konuda. Onlar onun tarzı, bunlar bunun tarzı. Instagram ya da internet davulculuğu dediğimiz şey bazen ben de yaparım. Yani hargür girdim parçaları atarım. Bunlar biraz daha şova dayalı, takipçi kasmaya, beğeni kasmaya dayalı şeyler. Ama asıl e, içine duygunu vererek çaldığın şeyler genelde pek internette tutmuyor ama onların da müzikalitesi yüksek oluyor. İkisindeki, ikisinin arasındaki fark bence bu. Yani Instagram davulculuğu ya da YouTube davulculuğu birkaç örnek var. Hani onların içinde de gerçekten çalışıp yapanlar var. Ama çalışmadan güzel edit, işte güzel mixle bir yerlere gelmiş olanlar var. Çok tavsiye ettiğim bir şey değil yani. Hani yeni davulcular örnek veriyor. Kobus'u gidip takip etmesin. Onun yerine Vinnie Colaiuta izlesin.
Kesinlikle.
Daha güzel. Ya da Dave Weckl izlesin. Hani ben, ben izlerken Kobus ya da adını unuttum elemanın. Adını unuttum, aklıma gelmiyor. Onu izlerken belki daha çok gazlanabilirler. Çünkü işte şekiller, bagetler çevriliyor, bagetler uçuyor.
Eric Bradley var mesela Instagram'da sürekli video paylaşan.
Ha?
E, Instagram'da sürekli video paylaşan bu şova dayalı anlamda Eric Bradley var mesela. O da aynı şekilde.
Aha. Ya D V Drums bir sponsoru vardı, adını unuttum onun ya. Vallahi unuttum. Neyse abi, mesela o çalışkan, o güzel bir davulcu. Ama işte kötü olanlar mesela Copper Drummer. Davula başladığım günden beri gözümün önünde şov mov işte yanan ziller, yanan deriler, bagetler uçuyor, kalkıyor.
Kesin.
Ama kötü davulcu yani, bunu örnek almak bence yanlış.
Basketbol topuyla kike, kike vurduğu bir video vardı. İzledin mi onu?
Takip etmiyorum ben onu. Görürsem bakarım da.
Yani basketbol topuyla bildiğin basket topuyla kike vuruyor böyle. Oradan alıyor kike. Basketbol topu ya.
Yani vardır hani. Yani bunlar izleni, izlemek için güzel ama örnek alınmamalı. Daha doğru, daha güzel müzik yapan ustalar var. Onlar takip edilmeli.
Kesin.
Bilinmiyorsa da araştırılmalı. Zaten onlar internette çıkar yani. İlk yüz sıra falan.
Aynen öyle.
Onları takip etsinler. Ha belki izlerken çok sıkılırlar.
Peki.
Çünkü hayallerindeki davulculuk on, olmayabilir. Ama ileride onları yapmaları gerekecek.
Biraz daha doğruya yönelmek çok önemli.
Yani
Özellikle yeni başladığınız dönemde.
aynen öyle. Dıy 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 bir şey çalarken diye bir şey çalamayacaksın ileride. Ama YouTube'daki adam çalıyor onu. Ama o olmaz.
Ayrımı evet dediğim gibi çok iyi yapmak lazım.
Ya ben de çalıyorum. Mesela Instagram'da çalmıyor mu? İşte crossover'lar falan atıyor, ediyorum ama ben bunu sahnede nerede kullanacağım?
Evet.
Belki bir tane yerde gelirse kullanacağım. Dediğim gibi yani dinlenebilir ama örnek alınmamalı Instagram ya da internet davulculuğu.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Şimdi sonlara doğru gelirken senden bir ricam olacak.
Evet. Tamam.
Ee, bize, bizi izleyen arkadaşlar, ben her konuğuma bunu soruyorum.
Hı hı.
Ee, özellikle genç arkadaşlara ya da yıllardır bu işi yapan insanlara.
Hı hı.
Çünkü herkes herkesten bir şeyler öğrenebilir, bir şeyler kapabilir. Bunun yaşla hiçbir ilgisi yok. Hem, e, müzikal hayatlarıyla ilgili hem de sosyal hayatlarıyla ilgili verebileceğin üç tavsiye nedir?
Hı hı. Yani sosyal hayattan eksik kalmasınlar. Hani arkadaşlarıyla gezsinler, tozsunlar. Pandemi illaki bitecek. Ama çok da hani eğer müzikten bir hayat beklentileri varsa hani enstrüman da çok sallamamazlık yapmasınlar. Yani dengeli götürsünler. Ne bileyim ekstra bir uğraş bulabilirler kendilerine. Mesela benim yok, bu en kötü şeyim yani. Çok isterdim başka bir şeyle uğraşmak ekstra ama <laughs> yok, sadece davul var hayatımda. Hani onu yapabiliyorlarsa mesela ekstra bir hobi daha bulabilirler. Yani bu iş olur, müzik iş olur. Ama ekstra bir resim çizebilirler belki. Bu ceplerinde dursun. Dediğim gibi de insanlık ilişkilerine önem versinler. Yani ben davul çalıyorum diye Nirvana'da olmasınlar. Hani herkes insan burada. Kimsenin de umurunda değil açıkçası senin çaldığın davul ya da gitar.
Kesinlikle.
Dengeli götürsünler. Hani bir saat arkadaşınla oturduysan bir gün, bir saatte, yarım saatte, iki saatte davul çalışabilirler. Yani bunu yaparlarsa güzel olur diye düşünüyorum. Belki yanlışım vardı. Şimdi ben de amatör bir müzisyenim.
Yok yok, bu senin kendi fikirlerin ve e, bunları da paylaşmak çok güzel olacak.
Benim Aynen. Ha, benim düşüncem bu yani. Gidip beş gün arkadaşlarınla oturup işte hafta sonu on dakika stick kontrol çalışıp ben çalıştım enstrümanımı dersen bu olmaz. İleride de hayallerin varsa hayallerine ulaşamazsın bence.
Kesinlikle. Peki Mustafa'cığım çok teşekkür ederim bu samimi sohbetin.
Bazı şeyler feda etmek lazım. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
E, çok keyifli geçti. E, umarım başka bir zamanda başka bir yerde yine görüşür buluşur.
Evet.
Seninle yine sohbet ederiz.
İnşallah. İnşallah. Umarım çok bilmiş bilmiş konuşmamışımdır.
Yok yok estağfurullah, çok mütevazi, çok yerinde.
Yani benim düşüncelerim.
Keyifli geçti. E, hakikaten <laughs>
Hı hı. Ben de şu an genç davulcu. Çok bir şey öğrenmek isteyen varsa Cengiz abinin filan röportajını açıp <laughs> bilgi alabilirler.
yani benim hakikaten e, seninle özellikle yapmak istemdeki sebep şuydu.
Hı hı.
E, şimdi mesela Cengiz abi ya da Onur abi ya da Arkan abi, onun programlarını izleyen insanlar, röportajını izleyen insanlar şunu düşünebilirler.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Bu adamlar belli bir yere gelmişler e, ve, ve çok büyük emek var işin içinde.
Hı hı.
Ama halen bir uğraş içerisinde, halen bir çalışma içerisinde, halen yolun daha başında olan biriyle de konuşmak istedim.
Tabii ki de.
E, ki şeyi de çok görmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani şimdi senin e, şu an bu durumda bile verdiğin emek, verdiğin çaba ileride de vermeyeceğin anlamına gelmiyor.
Evet.
Bunu bile bize göstermek istedim.
Evet. Tabii canım. Yani yıl ilerledikçe aslında bitmiyor. Hiçbir zaman da bitmeyecek. Olayın derinliği artacak. Yani o parayla da hep çalışılacak yani.
Kesinlikle.
Yani çalıştım bitti.
Aynen öyle.
En örnek, en basit örnek. Yani şu an çalışıyorum. Bu video on yıl sonra izlenince büyük ihtimal davulu bırakmadıysam ve hayattaysam yine çalışacağım ben bu davulu bence yani. Çünkü bitmeyecek, bitmez.
Öyle olması gerekiyor. Olması gerekiyor.
Açılacak yani olay. Aynen öyle.
Peki tekrar teşekkür ederim Mustafa'cığım.
Uzun.
Ee,
Ne demek? Kendine iyi bak.
sen de e, umarım.
İstanbul'a gelirsen et.
E, bu bölümün de sonuna geldik.
İnşallah.
Yeni bölümlerimiz devam edecek. Takipte kalınız. Hoşça kalınız.